Birinci sorumuzda diyor ki şekildeki sistemde sabit sıcaklıkta musluk açıldıktan sonra son basınç dört atmosfer olarak ölçülmektedir. Dengeye gelen sistemde sistemle ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Buranın hacmini bilmiyoruz. Buranın hacmine V litre diyelim. Şimdi burada gazları karıştırdığımızda ne olacak? P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son eşitliğinden hacmi bulabiliriz. İlk basıncımız üç. İlk hacmimiz dört artı ikinci basıncımız, evet, ilk, ilk basıncımız ve iki, ilk hacmimizi yazdık. İkinci basıncımız altı. İkinci hacmimizi bilmiyoruz ve eşittir. Son basıncımız dört. Son hacmimiz ne olur? dört artı V, bu ikisinin toplamıdır. Buradan V'yi bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şurası üç kere dört on iki. Şurası altı V eşittir dördü içeriye dağıttık. on altı artı dört V. O zaman dört V'yi karşıya attık. on ikiyi de diğer tarafa attık. altı V eksi dört V eşittir on altı eksi on iki. Burası iki V eşittir dört. Buradan V eşittir iki litre olarak çıkacaktır. O zaman birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda helyum ve neonun basıncı değişmez demiş. Sonuçta siz bu musluğu açtığınızda gazlar kabın içerisinde homojen olarak dağılacaklar için burada gazların hacmi artacak. Hacmi arttığı için basıncı azalacaktır. Çünkü ters orantıdır. Bu ifademiz yanlıştır. İkisi de azalır olması lazımdı. Helyum ve neonun basınçları birbirine eşit ve iki atmosferde demiş. Bakın elimizdeki maddelerin molünü bulsak. Şimdi mol verilmemişse ne yapıyorduk? Basınç hacim çarpımını mol olarak alabiliyorduk. üç kere dört. Yani bu maddemizden on iki mol varsa burası da altı çarpı ikiden burası da on iki mol yapar. Yani bu maddelerin molleri eşit. Molleri eşitse o zaman basınçları da eşit, eşit olacak. Toplam dört atmosfer basınç varsa ikişer atmosfer şeklinde bölüşecekler. Böyle düşünebilirsiniz. Yani böyle çözebilirsiniz. Ya da helyum ve neon için ayrı ayrı şunu yapabilirsiniz. Bakın helyum için P bir V bir eşittir P son V son. İlk basıncımız kaç? üç. İlk hacmimiz kaç? dört. Bu maddemizin son basıncı kaç olur? Hacmimiz dört, iki daha altı olursa. Evet, burası üç kere dört on iki, altıya böldük. Bu maddemizin son basıncını iki atmosfer olarak bulabilirsiniz. Aynı işlemi neon için de yapabilirsiniz. Neonun ilk basıncı altı, hacmi iki, son basıncı kaç olur? Hacmi altı olursa toplam altı litre oluyordu. O zaman buradan da işlem yaptığımızda altıları birbirini götürür. Bu maddemizin son basıncı da iki atmosfer olur. Bu şekilde de çözebilirsiniz. O zaman bu durumda cevap bir, üç ve D şıkkı olur arkadaşlar.
İkinci sorumuzda diyor ki sabit sıcakta birinci kap ideal sürtünmesiz pistonla dengededir. Kaplar arası K musluğu açılıp sistemin tekrar dengeye gelmesi sağlanıyor. Buna göre sistemin son basıncı ve hidrojen ideal gazının hacmi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Burada bölmelerin eşit aralıkta olup bir litre olduğu da belirtilmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Burada sistem dengedeyse ilk başta buradaki basınç buradaki basınç eşittir. Yani sol taraftaki basıncım iki atmosferse sağ taraftaki basıncım da iki atmosferdir. Ve bölmelerin eşit aralıkta olup bir litre olduğu söylemiş. bir bir daha iki litre. Şimdi arkadaşlar şurası da iki litre, onu da yazalım. Burada şunu belirtelim. Öncelikle hacmi bulacağız. Daha sonra e, basıncı bulmak daha kolay olacaktır. Peki hacmi nasıl bulacağız? Mol üzerinden gideceğiz. Sor, sorumuza baktığımızda mol verilmemiş. Eğer mol verilmemişse basınç hacim çarpımını e, mol olarak alıyorduk. iki dört daha burası sekiz mol yapar. Burası iki çarpı ikiden dört mol yapar. Burası ise dört çarpı ikiden sekiz mol yapar. Şimdi arkadaşlar elimizde toplam sekiz, dört daha on iki, yirmi mol gaz var. Bu yirmi mol gaz toplam kaç litrelik hacimde duruyor? bir. Şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. yirmi mol sekiz birimde duruyorsa mesela bu taraf için hani hidrojen sormuş ya, hidrojene bu madde karışacak iç içe, pardon hidrojen sormuş, o zaman bu taraf için şunu söyleyebiliriz. Hidrojenin bulunduğu tarafta sekiz mol gaz var. O zaman şöyle diyebiliriz. yirmi mol sekiz birimde duruyorsa sekiz mol acaba kaç birimde durur? Kaç birim yer kaplar? Buradan x eşittir sekiz çarpı sekiz bölü şey sekiz çarpı sekiz bölü yirmi dedik. Evet, buradan şöyle yapabiliriz. Sadeleştirdik. iki ile sadeleştirdik. on, iki ile sadeleştirdik. dört, sekiz kere dört, otuz iki bölü ondan o zaman hidrojenin yeni hacmi üç nokta iki litre olacaktır. O zaman şurası üç nokta iki litre olacaktır. Peki son basıncımız kaç olacaktır? Yine pistonlu kap olduğu için pistonlu kapta şunu söyleyebiliriz. Evet, piston şöyle bir yerde geldi. Durdu. Şimdi pistonlu kapta bu taraftaki basınç bu taraftaki basınç eşittir. Herhangi bir taraftaki basıncı hesaplamanız yeterlidir. Yine ben hidrojen üzerinden ilerleyeceğim. Şimdi hidrojen için şu formülü kullansak P bir V bir eşittir P son V son. İlk basıncı kaç? iki. İlk hacmi kaç? dört.
Son basıncı kaç olur? Son hacmini şurada hesapladık. üç nokta iki olursa buradan P son eşittir iki kere dört sekiz bölü üç nokta iki. Bakın şurayı virgülden kurtarıp otuz iki bölü on yazarsanız yukarıya gönderebilir misiniz? Gönderebilirsiniz. Yani buradan sekiz çarpı on bölü otuz iki olur. Sadeleştirdik. Şura şuradan dört katı on bölü dörtten bu işlemin sonucu beş bölü iki atmosfer çıkacaktır. Yani bu taraftaki basıncın beş bölü iki ise zaten kabın toplamında her yere aynı basınç uygulandığı için beş bölü ikidir. O zaman bu durumda cevap E şıkkı olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda diyor ki şekildeki birinci kapta bulunan ideal helyum gazının yüzde altmışı pompa yardımıyla ikinci kaba aktarılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımızda şöyle bir ifade kullanmış. İkinci kaptaki helyum gazının kısmi basıncı üç atmosfer olur demiş. Şimdi elimizde iki buçuk atmosferlik gaz var. Bunu alıyoruz. Buradan yüzde altmışını karşı kaba gönderiyoruz. O zaman iki buçuğun yüzde altmışını alırsak. Şuradan bir sıfır attık. Buradan bir sıfır attık. iki buçuğu altı ile çarptık. on beş bölü ondan bir buçuk atmosferlik gazı alıyoruz ve karşı kaba gönderiyoruz. Tabii arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Şimdi buradaki gazın hacmi iki V ama bu kabın içerisine girdiğinde hacmi V. Yani bu, bu bir buçuk atmosferlik gazın buraya geldiğinde hacmi değiştiği için basıncı da değişecektir. Onun için de şunu kullanacağız. P bir V bir eşittir P iki V iki ya da P son V son. Şimdi kaptan çıkarken basıncı bir buçuktu ve hacmi iki V idi. Yeni geldiği kapta basıncı kaç olur? Hacmi V'ye düşerse. Buradan V'leri götürdük. bir buçuk çarpı ikiden evet. İkinci kabın içerisinde bu maddemizin basıncı üç atmosfer olacaktır. O zaman birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda ikinci kaptaki ideal metan gazının mol kesri sıfır virgül yirmi beştir. Şimdi yeni gelen gazın artık burada üç atmosferlik basıncı var. Şimdi arkadaşlar mol e, ve basınç doğru orantıdır. Yani bu kabın içerisinde. Yani bu maddemizin basıncı bir atmosferse mesela X mol varsa gelen helyumun basıncı üç atmosferse o maddemizden üç x mol olacak. Mol ile basınç doğru orantılıdır. O zaman mol kesrini nasıl buluyorduk? Büyük X eşittir metan için metanın molü bölü toplam mol. Şimdi metanın molüne ne dedik? X dedik. Toplam molümüz toplarsak dört x yapar. Buradan bir bölü dörtten sıfır nokta yirmi beş olarak çıkar. O zaman ikinci ifademiz de doğru.
Son ifademize baktığımızda iki, e, diyor ki yani son durumda ikinci kaptaki gaz basıncının birinci kaptaki gaz basıncının oranı dörttür demiş. Şimdi ikinci kapta üç atmosfer. Bu gazımız bir atmosferde. Bu gazımız basınç yapıyor. Toplam dört atmosferlik basınç var. Şimdi burada iki buçuk vardı. Bir buçuğunu gönderdik. O zaman burada ne kadar kaldı? bir atmosferlik gaz kaldı. O zaman bu durumda dörde bir olduğu için bu işlemin sonucu dört çıkacaktır. Üçüncü ifademiz de doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsi olacaktır. Dördüncü sorumuzda diyor ki açık hava basıncının bir atmosfer olduğu bir ortamda işlemlerden hangileri uygulanırsa A gazının basıncı değişir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi A gazı, bakın şurada hareketli piston var. O zaman A gazının şu anki basıncı bir atmosfer. Çünkü iç basınç dış basıncı eşit. Yine burada piston olduğu için B'nin basıncı da bir atmosfer. Şimdi diyor ki B ideal gazının olduğu bölmeye aynı sıcaklıkta bir miktar daha B gazı ilave etmek. Bakın siz buraya B gazı ilave ettiğinizde buradaki gaz miktarı artacağı için piston sola doğru hareket edecektir ama burada gazların basıncı değişmeyecektir. Çünkü pistonlu kaplarda pistona müdahale edilmediği sürece gaz basıncı değişmez. İkinci yargımızda diyor ki B gazının olduğu bölmeden bir miktar gaz, B gazı çıkarmak yine değişmeyecektir. Yani siz buradan gaz çıkardığınızda sağ tarafa doğru pistonlar hareket edecektir ama pistonlara müdahale edilmediği sürece yine basıncı değişmeyecektir. Üçüncü yargımıza baktığımızda diyor ki bir numaralı pistonu sabitleyip, bakın bu şu an pistona müdahale var. Burayı sabitledik. B gazının olduğu bölmeye aynı sırada bir miktar ideal helyum gazı ilave etmek. Siz buraya helyum gazı ilave ettiğinizde bu eklenen helyum şuradan pistonu itekleyeceği için bakın buradan artık hareket edemiyor. A'nın hacmi azalacak. Hacmi azaldığı için A gazının hacmi azalacak. Hacimle basınç ters orantılı olduğu için hacmi azaldığından basıncı artacaktır. O zaman burada değişti. Son ifademize baktığımızda diyor ki sistemin sıcaklığını artmak. Siz bu sistemi aldınız, ısıttınız. Yine pistonlar ne yapacaktır? Ee, sola doğru hareket edeceklerdir. Hacimler artacaktır ama basınçlar değişmeyecektir. Pistona müdahale yok. O zaman bu durumda cevap yalnız üç ve D şıkkıdır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda diyor ki başlangıç sıcaklıkları eşit olan her iki kabın mutlak sıcaklığı bir bölü dördüne düşürüldüğünde pistonun aynı noktada kalabilmesi için K pompası yardımıyla A kabından B kabına bir miktar gaz gönderilmektedir. Buna göre A kabındaki gazın yüzde kaçı B kabına gönderilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Başlangıçta bu maddemiz bir atmosfer, yani dış basıncımız bir atmosferse bu maddemizin basıncı da bir atmosferdir. Ve burada bir, iki, üç, dört birim var. Bölmeleri eşit aralıklı olup V litre denilmiş. O zaman burası dört V'dir. Şimdi arkadaşlar burada şunu söylüyor. Biz sıcaklığı bir bölü dördüne düşüreceğiz. Ama piston yine bu noktada sabit kalsın diyor. Hacim değişmesin diyor. O zaman bu kap için şunu söylesek. P bir V bir N bir T bir eşittir P son V son N son T son. Evet, pistonlu kap olduğu için basınç değişmeyecektir. Mutlak sıcaklığı dördüne düşürdük. Hacim değişmeyecek. Bakın ne diyor? Hacim değişmesin. Piston yine bu noktada kalsın. O zaman şöyle bir eşitliğimiz kaldı. N bir bölü T bir eşittir N son bölü T son. Yani içler dışlar yaparsanız bunları yukarıya atabilirsiniz. Yani ilk molümüz için mol elimizde var mı? Mol ile ilgili bir bilgi verilmemişse ne yapıyorduk? Basınç hacim çarpımını mol olarak alıyorduk. Yani burası bir kere dört, dört mol. İlk sıcaklığımız T. O zaman son molümüz kaç olacak? Mutlak sıcaklık bir bölü dört'e düşürülürse buradan T'ler birbirini götürdü. dördü karşıya attık. O zaman son molümüz dört kere dört on altı mol olması lazım. Bakın başlangıçta burada dört mol zaten gaz var. O zaman buradan buraya on iki mol gaz gelmesi lazım. Toplamın on altı olması lazım. Şimdi bunun molünü bulsak sekiz kere altı kırk sekiz. Şimdi elimizde kırk sekiz mol gaz var ve on iki molünü karşıya göndermişiz. O zaman yüzde kaça denk gelir? kırk sekiz molde on iki mol ise yüzde kaçtır? Buradan A eşittir yüz çarpı on iki bölü kırk sekiz. Sadeleştirirseniz bura buranın dört katı, yüzde dört, yüzde dördü böldüğünüzde yüzde yirmi beş olarak çıkar. Yani cevap A şıkkı olur arkadaşlar. Altıncı sorumuzda diyor ki birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısı birim hacimdeki tanecik sayı, ta, sayısı ve taneciklerin hızıyla doğru orantılıdır. Çarpma sayısının formülü burada bu şekilde göstermiş. Yani mol bölü hacim çarpı karekök içerisinde T bölü e, M A yani mol kütlesi. Diyor ki sürtünmesiz ideal pistonlu kapta iki mol ideal helyum gazı vardır. Kaba dışarıdan sabit sıcaklıkta bir mol metan gazı ilave edildiğinde yargılarından hangileri doğru olur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımızda diyor ki birim zamanda birim yüzeye çarpan tanecik sayısı beş bölü altıdır. Bunu yorumlamamız için öncelikle şunu söyleyelim. Şimdi buraya gaz ekledik. Şimdi iki mol zaten helyum gazımız var. Bunun üstüne bir mol de metan ekledik.
Şimdi şunu söyleyebilir miyiz? Mesela iki mole ben iki V dersem o zaman iki bir daha üç mol olduğu için buranın hacmi üç V olacaktır. Şimdi çarpma sayısı için öncelikle birinci durum diyelim. İlk durum diyelim. Şimdi ilk durumda sadece helyum var. O zaman çarpma sayısı eşittir. Molümüz direkt şu formülde yerine yazıyorum. Bakın molümüz iki. Böyle hacmimize iki V dedik. Karekök içerisinde T bölü helyumun mol kütlesi de dört. O zaman dördü de buraya yazdık. E, dört karekök dışına iki olarak çıkar. O zaman bu işlemin sonucu ikiler birbirini götürür. Şuradan bir iki geldi. Kök T bölü iki V olarak çıkacaktır. Peki son durumdaki çarpma sayımız çarpma sayısı eşittir. Artık burada iki tane farklı gaz var. İkisi için farklı farklı yapıp toplayacağız. Helyum için yazdığımızda bakın molümüz iki. Artık hacmimiz üç V çarpı karekök içinden T bölü helyumun mol kütlesi dört demiştik. Artı metan için yazarsak burası bir bölü hacmimiz üç V çarpı karekök içerisinde T bölü metanın mol kütlesi. Metanın mol kütlesi için şunu söyleyebiliriz. Karbon on iki olarak verilmiş. Hidrojen bir. O zaman dört kere bir dört topladık. on altı yaptı. Evet arkadaşlar şurası iki olarak dışarıya çıkar ve sadeleşir. O zaman şurası kök T bölü üç V olarak kaldı. Artı şurası karekök dışından dört olarak çıkar. O zaman burası da kök T bölü üç V, burada dört de buradan geldi. on iki V oldu. Şimdi payda eşitlemek için şöyle yaparsak burayı dört ile genişletirsek o zaman dört kök T bölü on iki V artı kök T bölü on iki V toplarsak beş kök T bölü on iki V olur. Bakın ilk durumda şu şekilde, son durumda bu şekilde. O zaman kök içerisinde T bölü iki V acaba kaçla çarparsak hani katını bulurken şu kadar katına iner ya da çıkar şeklinde e, kaçla çarptığımızda beş kök T bölü on iki V olacaktır diyebiliriz. Evet şuradan kök T'ler ve V'ler birbirini götürdü. iki ile on iki de sadece altı. O zaman buradan x eşittir beş bölü altı çıkar. Demek ki buradan buraya gelirken beş bölü altı katına, yani daha küçük bir sayıya geldiği için beş bölü altı katına iner ifadesi doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda birim hacimdeki tanecik sayısı değişmez demiş. Birim hacimdeki tanecik sayısı M bölü V'dir. Yani ilk durumda iki bölü iki V, ikinci durumda üç bölü üç V. Yani burada değişmiyor. bir bölü V çıkıyor. Helyum gazının kısmi basıncı iki bölü üç atmosfer olur demiş. Tek bir gaz için sormuşsa şunu yapabilirsiniz. P bir V bir eşittir P son V son. Şimdi ilk basıncımız iç basınç dış basınca eşit olacağı için bir. İlk hacmimize iki V dedik.
Son basıncımız kaç olur? Hacmimiz üç V olursa. Buradan V'ler birbirini götürdü. üç de karşıya bölüm olarak geçti. P son eşittir iki bölü üç atmosfer çıkar. O zaman üçüncü ifademiz de doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir arkadaşlar. Yedinci sorumuzda diyor ki aşağıdaki kapta helyum ve neon ideal gazlarının kütleleri birbirine eşittir. Aynı sıcaklıkta başlangıçta sabit tutulan piston serbest bırakılırsa neon gazın hacmi kaç litre olur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi helyumun mol kütlesi dört, neonun mol kütlesi yirmi. Şimdi kütleleri birbirine eşittir diyor ya. Şöyle yapsak mesela bu maddemizden yirmi gram olsa, bu maddemizden de yirmi gram olsa. Bu şekilde değer vererek bulmaya çalışacağız. Şimdi mol eşittir kütle bölü mol kütlesinden düşünürsek o zaman burası yirmi bölü yirmiden bir mol yapar. Bu maddemiz ise yirmi bölü dörtten beş mol yapar. Şimdi arkadaşlar burada şunu söyleyeceğiz. Toplam kaç mol gazımız var? altı mol. Şimdi altı mol gaz. Peki toplam kaç hacmimiz var? üç, altı daha dokuz litre hacmimiz var. altı mol gaz dokuz litre hacimde duracak. Peki o zaman bu durumda bir mol gaz, yani neonun bir mol olduğu için bir mol gaz acaba kaç litre hacim kaplar dedik. Buradan x eşittir dokuz bölü altı sonucuna ulaştık. Yani dokuzu altıya bölersek buradan bir buçuk litre olur. Zaten neonu sormuş. bir mol gaz bir buçuk litre hacim kaplar. Cevap B şıkkı olur arkadaşlar. sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki bölmelerinde ideal helyum gazları bulunan şekildeki sistemde aradaki musluk açılıp piston yardımıyla ikinci kaptaki gazın yarısı birinci kaba aktarılıp musluk tekrar kapatılıyor. Aynı sıcaklıkta birinci kaptaki son basınç beş atmosfer olarak ölçülüyor. Buna göre dış basınç kaç atmosferdir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi dış basıncımıza P atmosfer diyelim arkadaşlar. Şimdi e, pistonlu kapla da içerideki basınç dışarıdaki basınca eşittir. O zaman bu maddemizin de başlangıç basıncı P atmosferdir. Buradaki gazın yarısını alıp bu kaba göndermiş. O zaman bunun yarısı nedir? P bölü iki atmosfer. Arkadaşlar bakın birden fazla gazı karıştırıyoruz burada. Yani şurada bir gaz var. Buraya gaz ekliyoruz. O zaman şunu kullanabiliriz. P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son. Şimdi burası iki atmosfer çarpı hacmimiz dört litre artı gelen gaz P bölü iki. Peki kaç litrelik hacimden geliyor? altı çarpı altı eşittir son basıncımız beş oluyormuş. Hani buradaki e, kapla ilgili bilgi verdiği için sadece buradaki hacmi kullanacağız. O zaman burası da dört litre.
O zaman iki kere dört sekiz. Şöyle sadeleştirdik. Şurada üç kaldı. sekiz artı üç P eşittir beş kere dört yirmi. sekizi karşıya attık. O zaman üç P eşittir yirmi eksi sekizden hani eksi olarak geçti. üç P eşittir on iki ve buradan P eşittir dört atmosfer sonucuna ulaşırız. Yani cevap D şıkkı olur arkadaşlar. Şekildeki birinci kaba neon gazı su buharı ile birlikte iki virgül sıfır dört atmosferlik basınç yapmaktadır. Musluk sabit sıcakta, sıcaklıkta açıldığında dengeye gelen sistemde toplam gaz hacmi kaç V olur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, dikkat ederseniz burası santimetre civa, burası ise milimetre civa, şurası ise atmosfer. Şimdi şöyle yapalım. Bunların hepsini aynı birime çevirelim. İşimiz kolay olsun diye. Mesela öncelikle iki virgül sıfır dört atmosferi santimetre civaya çevirsek. Torricelli deneyinden hatırlarsınız. Bir atmosfer basınç yetmiş altı santimetre civaydı. O zaman iki virgül sıfır dört atmosfer kaç santimetre civa dedik? Buradan yetmiş altı ile iki virgül sıfır dördü çarptığımızda bu işlemin sonucu yüz elli beş virgül sıfır dört olarak çıkacaktır. E şurayı da ona bölersek burası üç virgül sıfır dört santimetre civa yapar. Çünkü bir santimetre civa on milimetre civaydı. Şimdi arkadaşlar bakın diyor ki birinci kapta şurada başlangıçta iki virgül sıfır dört diyordu. İşte biz de onu santimetre civaya çevirdik. Şimdi birinci kapta ilk durumda toplam basıncımız eşittir. İçeride neon var. Neonun basıncı artı suyun buhar basıncı. Toplam basıncımız yüz elli beş nokta sıfır dört eşittir. Neonun basıncı artı suyun buhar basıncı da parantez içerisinde verilmişti. üç virgül sıfır dört. Evet, üç virgül sıfır dördü karşıya attığımızda buradan neonun basıncı yüz elli beş nokta sıfır dörtten üç nokta sıfır dördü çıkarsak yüz elli iki santimetre civa yapar. Bu birinci kaptaki neonumuzun basıncı. Evet, ikinci kapta ise piston var. İçerideki basınç dışarıdaki basınca eşit olduğu için buradaki basıncımız yetmiş altı santimetre civa. Şimdi arkadaşlar musluğu açtığımızda burada gazlar ve su buharı karışacak. O şekilde söyleyelim. Şimdi pistonlu kap olduğu için buradaki toplam basıncımız, yani son durumda toplam basıncımız dış basınca eşit olacak. Yani P sonumuz yine yetmiş altı olacak. Ama bu P sonun içerisinde su buharı da var. Onu da söyleyeyim. Bakın P son, yani P son ama toplamdan bahsediyoruz. Burada neon gazları var. Artı suyun buhar basıncı yine var.
Son basıncımız yetmiş altı olacak. Neonların basıncı kaç olur? İki neondan bahsediyoruz. Suyun buhar basıncı üç virgül sıfır dörttü. üç virgül sıfır dördü karşıya atarsak buradan neon gazlarının basıncı yetmiş iki nokta, yani yetmiş altıdan üç nokta sıfır dördü çıkardığımızda yetmiş iki nokta doksan altı santimetre civa yapar. Artık gazların son basıncını biliyoruz. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Gazlar için gaz karışımlarında şöyle bir formülümüz vardı. Hatırlarsanız P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son. P son olarak şunu kullanmayacağız arkadaşlar. Gazların, bakın gazların son basıncı burası yetmiş iki nokta doksan altıya alacağız. Bu son basıncımız hem gazların hem de suyun buhar basıncının hepsinin toplamıyla tekrar altını çizerek söyleyelim. Şimdi birinci kabımızdaki neonun basıncını biz kaç bulmuştuk? Şurada bulmuştuk. Karışmadan önce yüz elli iki idi. Hacmi kaç? Şurada belirtilmiş on sekiz V. Artı ikinci gazın basıncı yetmiş altı idi musluk açılmadan önce. Hacmi on iki V. Son basıncımız şurası yetmiş iki virgül doksan altı çarpı V son. Burayı bilmiyoruz. Burayı bulmaya çalışacağız. yüz elli ikiyi on sekizle çarparsak burası iki bin yedi yüz otuz altı yapar. Artı iki bin yedi yüz otuz altı V yaptı. dokuz yüz on ikiyi on iki V ile çarparsak, şey yetmiş altıyı on iki V ile çarparsak dokuz yüz on iki V yapar. Eşittir. Şurası yetmiş iki nokta doksan altı çarpı V son. Şu iki değeri topladığımızda arkadaşlar, yani iki bin yedi yüz otuz altı ile dokuz yüz on ikiyi topladığımızda burası üç bin altı yüz kırk sekiz çıkacaktır. üç bin altı yüz kırk sekiz V eşittir yetmiş iki nokta doksan altı çarpı V son. V sonu yalnız bıraksak, yani yetmiş iki nokta doksan altıyı karşıya atsak buradan V son eşittir üç bin altı yüz kırk sekiz V bölü yetmiş iki nokta doksan altı. Bu işlemin sonucu elli V olarak çıkar. Yani cevap D şıkkı olur arkadaşlar.